Şundan gerekiyormuş. Çadırlar, dolaplar. Uyku tulumları var. Burada sırt çantaları. Battaniyeler falan var. Hazırlık videosu. Yani alışveriş yaptık.
Çok özel bir.
Karavan tuvaletinde eriyormuş. Özelliği o yani.
İki tane vardı ondan. Biri nerede? Ha, orada orada.
Bilmem yani verdiyseniz içindedir.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Şundan aldık yedik. Daha kahvaltı etmedim valla. Şu Poyraz'ın stickerları oynasın diye aldım. Mutfak havlusu, meyve suyu, kesme tahtası aldım şöyle küçük karavana. İçecek vesaire.
Yani ha kahvaltı etmemiş Tuğba, ha yavrusu elinden alınmış kaplan.
<laughs> Değil mi? Açım valla. Neyse. Bunu değiştiremedik. Yarım. Çünkü yoktu. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Çünkü yarım dolu yetmezmiş bize. Öyle dedi patron.
Bir tane de dolu var.
Bir tane tam var. Bir tane. Bu yedeği değil mi?
Hmm.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Ya sen yap. Diyorum açılışta. Siz bu videoyu izlerken biz çok <laughs> uzaklarda denizin, kumun ve güneşin tadını çıkartıyor olacağız desem çok mu ayıp olur? Çok mu tatile gidiyoruz mesajı vermiş olurum.
Şey, radyocunun bir sloganı var, öyle yapalım.
Nasıl?
Eğer sesimi duyan varsa, <laughs> kurtulan varsa.
<laughs> Biz kaçtık. <laughs> Son son alışverişimizi de yaptık. Bu e, iş yerinin arabası arkası kasa olduğu için böyle alışverişleri doldurduk. Karavan için e, gazı da bulduk. Önce gittiğimiz yerde yoktu. E, başka bir yere geldik. İnternetten bulduk burayı. Şimdi Levent e, gaz tankını verdi. Tüp daha doğrusu. Bu buzdolabı çalışıyor ya, onun için gerekliymiş. Şimdi onu verdi. Yenisini alacak. Onu bekliyorum. Sonra da Gidip karavanı yerleştireceğiz. Çocukları falan alacağız. Ee, yarın sabah yola çıkıyoruz. Bu arada ben kıyafetleri falan yerleştim. Karavan düzenini az sonra size göstereceğim. Ee, en zor iş bu yemekleri falan yerleştirmek. Hiç sevmiyorum. Ama yapılması gerekiyor. Sonuçta bir hafta yolda geçireceğiz. Ee, bilmeyenler için önce Hırvatistan'a gidiyoruz. Hırvatistan'da bir karavan kampında kalacağız. Oradan bir yer e, kiraladık. E, üç gün orada kalacağız. Ondan sonra Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan'da üç gün bir yer kiraladık. Daha sonra Yunanistan'dan Çeşme'ye gemiye biniyoruz. Dolayısıyla gümrük olayını atlamış oluyoruz. Bilmeyenleriniz varsa e, bu sene konuldu. Yunanistan'dan e, Çeşme'ye direkt gemi var. Önceden İtalya'dan vardı. İtalya'dan biniyorduk, direkt Çeşme'de iniyorduk. Öyle de gitmiştik birkaç kere. Ama e, o kaldırıldı. En son sadece e, iki haftada bir çarşamba günleri vardı. Baktık şimdi kaldırılmıştı ama o çok pahalıydı. Yani sekiz yüz dokuz yüz euroya gidiyordu bir araba ki karavan daha pahalıdır muhtemelen. Gerçi biz öteki büyük arabayla gitmiştik Dodge'la. O zaman da öyle altı yüz küsür vermiştik. Ama o da tutmuştuk. Çünkü gemi gece gidiyor ve e, gece yatıp sabah kalktığınızda oraya varıyorsunuz. Yunanistan'a varıyorsunuz ama Yunanistan'dan sonra da bir on saatlik bir yolunuz var. Kötü bir yerde bırakıyordu sanırım. Şimdi bu sefer çok rahat oldu bizim için. Yunan'dan Çeşme'ye ineceğiz. Oradan Ayvalık'a. Yerleşti. Bir şey kalmadı. Size biraz düzenini göstereyim. Ee, şuradaki dolaplardan başlayacağım. Şurada çocukların aktiviteleri var. Burada ıslak mendilimiz ve biraz böyle atıştırmalık, hani Poyraz huysuzluk yaparsa onun için koydum. Ee, Efe'nin kitapları. Bu arada çöp arabası var dışarıda. Kusura bakmayın, çöpleri temizliyorlar. Böyle burası. Sonra burada küçük bir bölmemiz var. Burada da, da kameranın aparatları, işte kulaklıklar falan filan, şapkalarımız ve gözlüklerimiz var.
Sonra böyle dönüyoruz. Burada e, <laughs> böreklerimizi soğumaya bıraktım. Milli yolluğumuz börek, dolma ve köfte üçlüsü var. Şurada kahvaltılıklarımız ve baharatlarımız var. İşte kek, küçük e, apılmus diyorlar. Böyle meyve püresi Poyraz için falan. Kaymak, pindakaz, işte yulaf, granola falan var. E, baharatlarımız, şöyle bir baharatlık aldım. Her şey var içinde. Burada havlumuz, oh be, bitti. E, biberonu Poyraz'ın ve arkada pirinç falan var böyle bu şekilde. Sonra ekmek, tabaklarımız falan bu şekilde yerleştirdik bunları da. Burada bizim kaşıklığımız, kesme tahtamız, bıçaklarımız, e, kaşık çatallarımız. E, burada tencere, tava. Evet dağınık ama başka türlü olmuyor karavanda. Yerden kazanmak için. Burada kuru gıda, makarna, işte çikolata şu bu var. Alüminyum folyo. Sonra buzdolabı. Buzdolabında burada e, hazırladığım köfteler var. Dondurmalar, börekler falan filan var. Böyle kızartmalar. Şunlar bunlar. Burada da gördüğünüz üzere bir evin mutfağında ne varsa onlar var. Böyle yoğurtlar, işte kahvaltılıklar, meyve, sebze, içecek, ayran var falan filan. Burada dolmam var. Koydum kutuya. Bu şekilde e, bunu da hallettik. Burada sebzeliğimiz var. Elmalarımız, muz falan. Çocuklar yiyorlar. Çilek falan aldık. Hani bir evde neler varsa onlar var açıkçası.
Gelelim.
Dolaplara böyle şampuanlarımızı, diş fırçalarımızı falan koyduk. Çünkü bizim karavanda duş var biliyorsunuz. Böyle duşumuz var. Duş alabiliyoruz. Ee, her şeyimiz burada. Burada diş fırçalık falan yaptık. Çocukların malzemeleri var. Diş fırçaları, şampuanları, diş macunları. Burada bir ilaç kutusu yaptık. İşte düşmek, düşme, düşmeye karşı, yanığa karşı, ısırığa karşı falan. Hani akşam sinek olursa sinek ilaçlarımız, işte kene ilaçlarımız. Yine aynı şekilde tarçına e, böcek gelmesin diye ilaçlar falan. Ondan sonra burada güneş kremlerimiz, parfümlerimiz e, bu şekilde yerleştirdik.
Son olarak.
Böyle burada kıyafetlerimiz var. En altta havlularımız var. E, makyaj çantam. Öyle bu şekilde yerleştirdik. Bir de şöyle yine içeceklerimizin olduğu bir dolap var. Burada içecekler ve ıslak mendiller var. Ayranlarımızı, işte enerji içeceklerimizi falan buraya koyduk. Ee, burası böyle açılıyordu. Mıknatıslı bir dolap normalde. Levent buraya kilit yaptı şöyle. Bunu indirdiğimiz zaman kapalı.
Şimdi karavanımız neredeyse hazır. Evi de hazırladım. Sadece süpürüp çıkacağım. E, rotamız şu şekilde. Biz buradan önce e, Zehra'ya uğrayacağız. Biliyorsunuz Zehra'yı biz tanıyoruz. E, bizi davet etti. Tam yolumuzun üzerinde ve bize yakın zaten. Oradan Hırvatistan'a gidiyoruz arkadaşlar. İlk durak Hırvatistan. Orada iki üç gün kamp yapacağız, tatil yapacağız. Bir yer ayarladık. Çok güzel bir yer. E, resort ama camping resort. Yani e, çadır da kurabiliyorsunuz. Karavanda park, park edebiliyorsunuz. Ama içinde işte e, havuzu, plajı, normal bir otelde ne varsa kahvaltısı falan her şey var. Bu şekilde. Oradan çıkıp Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan'dan e, Yunanistan'da da kalacağız üç gün. Yunanistan'dan da Çeşme'ye gemiye biniyoruz. E, Türkiye'ye kadar olan rotamız bu şekilde. Türkiye'de de bir rotamız olacak. Türkiye'deki rotamızı da şimdi size göstereceğim.
Bakın şimdi Google Maps'ten size yolumuzu gösterelim. Biz Hollanda'dan yola çıkıyoruz. Buralarda bir yerde tam sınırda Zehra'lara uğrayacağız. Oradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu Almanya'yı, Avusturya'yı, Österreich şuradan geçip Zagreb var ya, Croatia yazıyor şurada. Burada bir koyda. Şöyle biraz yakınlaşalım. İşte bu tam bu koyda bir kamp alanı var ve çok güzel plajı da. Orada kamp yapacağız. Böyle nehirleri falan var. Acayip güzel bir yer. Orada sizinle gezeceğiz. Ondan sonra buradan yola çıkıyoruz ve bu tarafa doğru Sırbistan ve em, Makedonya, Yunanistan'a geliyoruz. Buraya geleceğiz. Buradaki koyda, şurada küçük bir koy var, görüyorsunuzdur. Orada yine kamp yapıyoruz. Yine buradan karşı tarafa, bakın İzmir Çeşme'ye, buraya kadar e, vapur var. Çeşme'de ineceğiz biz. Sonra evimize gideceğiz. Evimiz nerede bizim? Ayvalık'ta. Çeşme'den çıkıp buraya geleceğiz. Ayvalık tam burada. Burada birkaç gün dinlendikten sonra Türkiye'deki yolumuzu sizinle paylaşıyorum, güzergahımızı. Ayvalık'tan çıkıyoruz. Buradan Kuşadası'na geleceğiz. Kuşadası'nda yat camping var. Orada olacağız birkaç gün. Daha sonra Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum'da da Bolo Camping'de olacağız. Oradan çok güzel bir yere gideceğim. Bakın buraya, Dalyan'a gidiyoruz. Burada da çok güzel kamp alanları var. Üçüncü ıı, Noktamız Dalyan. Önce Kuşadası, sonra Bodrum. Bodrum burada kaldı bu arada. Sonra e, Dalyan. Ondan sonra da buraya Fethiye Ölüdeniz'e geleceğiz. Süremize göre ondan sonra tekrar Ayvalık'a döneceğiz. Ayvalık'ta birkaç gün kaldıktan sonra da planımız Çanakkale, Asos ve işte e, Saros Körfezi'ni gezmek. Yine dediğim gibi süreyle alakalı bir durum.
Geçen sene e, çok mesaj attınız bana. Abla seni şurada gördük, sizi şurada gördük, işte arabanızı gördük abiyle yanınıza gelmek istedik ama çekindik falan. Bir yerlerde görürseniz bizi mutlaka yanımıza gelin. Çekinmenize hiç gerek yok. Bir selamlaşalım, e, bir kahvemizi için. Biz de çok mutlu oluruz.
Evet, evimizi temizledik. Camlarımıza kadar sildik, perdelerimize kadar yıkandık. Sadece şunlar toplanacak, laptoplar falan. Bunlar karavana gidecek. Her şeyimiz tamam, yastık kılıflarına kadar yıkadık. Burada da buzdolabını boşalttık ve içini temizledik, raflarını. Valla zaten bunu bile bir buçuk saatte yaptık. Zeynep'in dediği gibi sanki tatile gitmiyoruz. Ee, şey, evi teslim edeceğiz. Baya şunlar kaldı. Bunlar karavana gidecek. Hepsi boş ve temiz. Bu şekilde.
Karavanımızı hazırlıyoruz. Levent suyu dolduruyor depoyu. Su deposu doluyor şu anda. Böyle bütün hazırlıklar tamam. Ev tamam. Karavan tamam. Bisikletleri de arkaya bağladık. Bu benim bisikletim. Levent'le ortak kullanıyoruz. Bu da Efe'nin bisikleti. Poyraz'ın bisikleti bagajda. Böyle. Bagajda pek bir şey yok. Her şey karavanın içinde zaten. Bu kadar. Levent bozuk para.
Bulgarlara rüşvet. Makedon da Bulgar sayılır.
Bulgar'a girmeyeceğiz ama Makedonya'ya gireceğiz. Öyle. Hazırlıklar. Tamam.
Adamlar çorba parası olsun canım, Allah Allah. Sorun değil.
Tamam olsun.
Ee, yirmi kuruşluklar vermiştim sana poşetle, alayım.
Hemen getiriyorum.
Süpürgeme kadar temizledim. Görüldüğü üzere filtresini falan. Şimdi bozuk para götüreceğim Levent'e.
<laughs> Bir sürü yirmi kuruş ama yolda çok iyi oluyor. Bir şey falan lazım oluyor. Tuvalet falan filan. Levent hazırlamış böyle iş yerinde.
Efe'nin işleri buraya meyve suyu.
<laughs> Burada bozuk paralar.
Burada bardaklar var.
Orada bardak da var. Ama çok iyi olmuş Efe.
Bak şu detayı göster arkadaşlara. Küçük gazlar bu şekilde götürebilirsiniz bak.
Hmm.
Kımıldamadığı şekilde sorun yok. Çünkü burası neden? Alttan hava delikleri var. Hava alıyor burası.
Hmm. Bunlar da büyük gazlar şey için, e, buzdolabı falan için.
Evet, ikisi de sıfır. Yolculuk esnasında bak bu şekilde açık ya gaz. Yolculuk ederken kapatın.
Şimdi depo doluyor. Ben videoyu burada kapatıyorum. Sila Yolu videosunda görüşmek üzere. Hazırlıklarımız böyleydi.
Geliyoruz.
Geliyoruz.